Aşkım bana ihanet, öyle sevmişim ki, sabret dersin sabret, kendimden geçmişim ki. Bu yeni bir umut ışığı, bu yeni bir başlangıç, dönecek, dönecek, dönecek elbet. Sen var ya sen, başımın tacı, gözümün fermanı. Sen var ya sen, aşkımın ilacı, derdimin dermanı. Sen var ya sen, bir ömür bekleten, bir asır sürdüren. Sen bak ben ne haldeyim.
La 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 lay, la la lay la la lay la la lay la la lay lay o la la lay la la lay la la lay la la lay lay o la la lay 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 la lay la lay. Sevme beni, seni giydiremem, seni gezdiremem ben. Sevme beni, yanına gelemem, çiçekler veremem ben. Sevme beni, canıma gelemem, cicime gelemem. Serseriymişim ya ben. Sevme beni, alkol kokarım, parfüm kokmam ben. Sevme beni, ben bonk yaparım, tribe de girerim bak. Sevme beni, zirveye çıkarım, düşüşlere girerim. Serseriymişim ya ben. Sevme beni, mevzu yaparım, mapuslara düşerim ben. Sevme beni, seni kaldıramam, sosyete yapamam ben. Sevme beni, arabada alamam, param pulum yok benim. Serseriymişim ya ben. Bak güzelim, sana yürek veririm, kol kanat gererim ben. Bak güzelim, serseri diyorsun, bana uymaz diyorsun. Bak güzelim, şunu da diyeyim, ölüme gider serseri dediklerin. Sen sevme, ben severim, uzaktan da olsa sen sevme. Elini tutmam, yüzüne bakmam da ben severim. Sen serseri de bana uymaz de, ben ölüme giderim.
Sen var ya sen, başımın tacı, gözümün fermanı, sen var ya sen, aşkımın ilacı, derdimin dermanı, sen var ya sen, bir ömür bekleten, bir asır sürdüren, sen bak ben ne haldeyim. Sen var ya sen, başımın tacı, gözümün fermanı, sen var ya sen, aşkımın ilacı, derdimin dermanı, sen var ya sen, bir ömür bekleten, bir asır sürdüren, sen bak ben ne haldeyim.